BRENSAN standındayız. Yanımızda Ekin Uçar var.
BRENSAN askeri bataryalar, şarj cihazları ve güç elektroniği konusunda çalışan bir firma. Burada kendimiz geliştirdiğimiz ürünleri tanıtıyoruz. E, muhtelif çözümlerimiz var.
SEDEC fuarı size yararlı olacak mı?
Elbette e, olacak, oluyor. Bunu da görüyoruz. E, Ankara'da görece küçük bir fuar olmasına rağmen e, ihtisas fuarı, e, çok odaklı bir fuar e, ve B iki B, B iki G denen iş fırsatlarını, görüşme fırsatlarını yaratan bir fuar. Bizim görebildiğimiz kadarıyla çok ciddi miktarda sayıda yabancı delegasyon var. Bunlarla görüşme fırsatı bulduk. Hem sektörümüzdeki paydaşlarla bir araya gelmek, bunlar tedarikçilerimiz olabilir, potansiyel müşterilerimiz ya da mevcut müşterilerimiz olabilir. E, görüş alışverişinde bulunmak, bilinirliğimizi artırmak ve yeni iş olanakları yaratmak. Bu hem yurt içinde hem yurt dışında. E, SEDEC bunun için güzel bir ortam sağladı.